Sel felaket sağ olsun. Lige iyi başlamak istiyorduk. Uzun süredir e, ligde değildik. İyi başlamak istiyorduk ama fakat e, eksiklerimiz vardı tabii ki. Tam hazır değildik. E, Galatasaray'da güçlü, e, bu ligin güçlü takımlarından bir tanesi. E, fakat ilk bölümde e, başa baş bir mücadele vardı. Çok fazla pozisyon vermedik. E, e, penaltılar biraz bizi de, demoralize etti. Dediğim gibi eksiklerimizden dolayı bayağı bir problem yaşadık. E, ondan sonra e, on kişi kalmak biraz bayağı bir e, sorun yarattı. Fakat e, Galatasaray'da on kişi kaldıktan sonra dengeyi kurduk. E, genel olarak e, oyundan memnunum çünkü e, dediğim gibi eksiklerimiz var. E, günden güne iyiye giden bir oyunumuz var. Kazanmak istiyorduk. E, oyundan memnunum ama skordan memnun değilim. Önümüzde bir e, Kasımpaşa maçı var. E, bundan sonra ona hazırlanacağız. Ya şöyle söyleyebilirim, ben ve e, kulüp olarak biz hak, hakemler hakkında yorum yapmak istemiyoruz. E, şimdiye kadar da yapmadık, yapmayacağız da. Geçen sene de yapmadık. Öyle bir kararımız var. Hakemler de hata yapabilir. E, ama bu maçta bana göre biraz e, e, dengeleri sağlayamadı diyebilirim. Ama tabii ki gençtir. Tec- e, ligde daha çok maç yönetecektir. Çok problem olacağını zannetmiyorum. Yani mağlubiyeti hakeme bağlamak bana yakışmaz. Biz öyle bir kulüp değiliz çünkü. Dediğim gibi onlar da hata yapabilir, biz de hata yapabiliyoruz, oyuncular hata yapabiliyor. Ama güzel, keyifli, zevk veren bir futbol oynadığımızı düşünüyorum. Sonuç olarak memnun değilim işte. Ama inşallah onun da e, takım uyumu, birliktelik, beraberlik sağlandıktan sonra kazanacağımızı düşünüyorum. Hayır, transferimiz şu anda e, ihtiyacımız var. Çünkü e, ofansif olarak çok fazla oyuncumuz yok zaten. E, bir santrafor, iki tane de kenar oyuncumuzu alacağız. Bir de sol bek acil ihtiyacımız var. Zaten e, en problemli olduğumuz yerlerden bir tanesiydi o. Uğraştık ama e, net bir sol bekle anlaşamadık ama Emre istediğimiz oyunculardan bir tanesi. İnşallah e, o transferini sonuçlandırabiliriz. Santrafor ve iki tane de kenara alıp e, yaklaşık olarak dört beş tane daha transferle inşallah hepsi hazır olur.
Yani çok fazla yorum yapmak istemiyorum rakip takım hakkında da ama hani şöyle diyebilirim, spor yapıyoruz. Kavgaya, gürültüye çok fazla ihtiyaç yok. Ben de e, hocamla da her türlü e, diyaloglarda hiçbir şekilde saygısızlık yapmayız, yapamayız zaten. Kulüp olarak öyle bir şeyimiz yok. E, dediğim gibi sahanın içerisinde e, kendi arkadaşlarıyla tartışmışlar ama ne olduğunu bilmediğim için çok fazla yorum yapmıyorum ama bu kadar da aşırı tepki vermek e, yakışmıyor bir oyuncuya. İnşallah e, yani çözerler, hallederler diye düşünüyorum ama dediğim gibi spor yapıyoruz. E, İnşallah düzeltirler. Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim basın toplantısıyla birlikteyiz. Sorularınızla başlayabiliriz. Buyurun.
Hocam genel bir değerlendirme.
Ali Naci Küçük, buyurun.
Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi. Hocam, galibiyeti sormak isterdim açıkçası ama otuz dört yıllık teknik adamlık kariyerinizde belki de bir ilki yaşadınız. Sayısız başarı, iyi tatlı birçok hatıra, anılar, acı. Ama bunu ilk kez gördünüz herhalde. Herkes merak ediyor. Geçmiş yıllarda da bir Melo Riera olayını çok iyi yönetip şampiyon olduk demiştiniz. Düşünceleriniz neler hocam?
Ee, iyi geceler herkese. Tabii ben de üzgünüm maçın önüne geçtiği için açıkçası. Ligin ilk maçı, başka şeyler konuşmak isterdik biz de. Ee, evet haklısınız. Futbol hayatımızda, antrenörlük hayatımızda birçok şey gördük ama demek ki her şeyi gördüm demeyeceksin. Görmediğimiz şeyler de bazen karşımıza çıkıyor. Şimdi biz futbolcular, biz hocalar, biz yöneticiler zaman zaman yükseliriz. Soyunma odasında, hatta maç oynanırken birbirimize münakaşa ederiz. Hatta neredeyse yumruklaşmaya varan bir durum olur ama sabah her şey biter veyahut yarım saat sonra her şey biter, öpüşürüz.
Ee, bu öyle bir hadise değil tabii. Maalesef zaman zaman bunlarla da karşılaşıyoruz. Ee, yani on bire on oynuyorsunuz, üç gün sonra bir seyahat yapıp tekrar deplasmana gidip e, gruba kalmanın ilk maçını zor şartlarında oynayacaksınız, yorgunluğunuza mı yanarsınız? E, belki de çok açık farklı galip gelip lider dönecektik. Ona mı yanarsınız? İki tane iyi oyuncumuzun sahanın içerisinde kavgasına mı yanarsınız? Veyahut bir sürü buna benzer şey. Şimdi burada astım, kestim, attım demek çok kolay. İşin en kolay yanı bu. Mesele yönetebilmek. İdare etmemek ama. Yönetmek, yönetebilmek. Başkanımız, yönetimimiz ve biz teknik heyeti olarak gereken neyse yapacağımızdan herkes emin. Çünkü daha evvelde biz bu hadiseleri yaşadık. Futbolda bunlar maalesef oluyor. Olmaya da devam edecek. Tabii bir yandan kayıplar, bir yandan işte e, fiziki yorgunlukta bindiği zaman bazen öyle adrenalin çok fazla yüklenip biraz ters işler oluyor. Ama merak ettiğimi soracağım. Yani onu oraya iten sebebi anlamış değilim açıkçası. Yani ne yaptı ki bu kadar hiddetlendi? Şimdi genç Kerem, tabii Kerem bizim kıymetlimiz, hepimizin kıymetlisi. Marcao bizim kıymetli bir oyuncumuz. Öyle bir oyuncu da değil, öyle bir karakteri de yok. Yani gereken neyse, belki biraz e, klasik bir tabir olacak ama e, yapılması gereken neyse e, yapacak, yapacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü bu aynı zamanda her oyuncuyu da ilgilendiren bir konu. Yani takımda bazı infialler olabilir. Onları da e, nötr etmek zorundayız. Ama bu konuyu eşeleyen, bu konuyu deşeleyen, bu konuyu gündeme getirmeye çalışan veya buradan başka şeyler hesap olursa öyle bir niyetimiz yok bizim tabii. Ama dediğim gibi oturacağız, konuşacağız. Bir nefes alacağız. Bir rahatlamayı bekleyeceğiz sabaha kadar. Hepimiz akil insanlarız. Fevri hareket edemeyiz. Ee, nasıl bir karar vereceğimizi yakında göreceksiniz. Bu dediğim gibi onu astım, bunu kestim, bunu attım değil ama Kerem'in de e, hakkını, hukukunu, onun gençliğini de koruyarak, Marcao'ya da söz hakkı vererek, e, ama herkesten önce özür dileyerek başlanacak bir olay olduğunu da söylemek isterim. Başta Kerem olmak üzere, Kerem'in ailesi olmak üzere, Galatasaray ailesi olmak üzere, arkadaşları, biz e, olmasaydı hoştu ama çünkü anlamadığım nokta hani son maç olur, şampiyonluk gider, işte bir şey bulursunuz. Ama daha birinci maç, gol üstüne gol kaçırıyoruz. Üç gün sonra maçımız var. on bir kişiyiz, on daha az yorulacağız. Zaten oyuncu değiştirmeye başladık. Şanssızlığımız, değiştir dedim. Değiştirirken o pozisyon pas geçti. Kalınca ona kızdım ben. Değiştir diye rica ediyorum. Olacağı varmış. Ee, dediğim gibi bizim de görmediğimiz daha çok şey varmış. Ee, olmasaydı iyiydi. Ama e, üç puan zaman zaman iyi oynadığımız, çok gol kaçırdığımız bir deplasman oldu. İyi başlamasak da on on beş dakika. Sonunu iyi getirdik. İyi başlamak iyidir. O birilerini hallederiz.
Başka soru? İsim ve kuruluş rica ederim. Buyurun.
Kaya Temel Deliş Postası. Hocam e, Alex ve Okan Kaya Temel Deliş Postası Gazetesi.
Neresi?
E, Okan ve e, Alex'in ilk maçları, Okan'ın Galatasaray'a karşı ilk maçı, Alex'in de Galatasaray'da e, oynadığı ilk maç. Bu futbolcuların performansını nasıl değerlendirirsiniz, nasıl buldunuz? Bunu öğrenmek istiyorum.
Okan'ı verme sebebimiz açıkçası oynasın, daha fazla maç oynasın diye. Yoksa geçen sene en az gol yiyen kaleci. Galatasaray geçen sene en az gol yiyen takım olarak kapattıysa, e, özellikle Muslera'nın olmadığı dönemde Okan'ın başarılı kaleciliğiyle de ilgiliydi. O yüzden bize zaten iyi oynasın ki bize dönsün diye verdik. Tecrübe edinsin. Az maç oynayacağı için biz de burada daha fazla oynayacak. Onun için Okan adına çok sevindim. Ee, bugünkü performansına da e, tebrik ediyorum performansını. Hep böyle olsun inşallah. Ee, Alex, Alex iyi bir oyuncu zaten her haliyle. Ee, İkinci penaltıyı onun atmasını istedim ben. Çünkü esasında iyi penaltı atıyor ama Diagne ilk golü attığı için ona, golcülere bazen bu toleransı tanıyoruz. Ama bu sefer ısrar etmedim ondan. Ee, Patrick ben atabilirim mi? De hayır dedik. Daha önce atsın diye şeye söylemiştim Alex'e. Daha iyi oynayacak. İlk defa bir arada oynayan bir takım içerisinde Alex. Ama bizim özellikle e, orta saha hücum bağlantısında bizim için çok önemli bir oyuncu. E, daha çok iyi işler yapacak inşallah.
Sezgin Gelmez.
Sezgin Gelmez Beyaz T V. Hocam biraz önce konuşmanızdan cımbızla alacağım bir sözünüzü. Belki de liderlik gelecekti dediniz. Geçen sezon iki golle kaçan bir şampiyonluk vardı. Daha ilk haftadan futbolcularınıza bunu aşılıyor musunuz? Bunun siz bilincindesiniz, mutlaka bilincindesiniz. Bu muydu hedefiniz? Atabildiğiniz kadar her maçta gol atmak.
Mu? Evet. Başka?
Hocam bir de e,
Bir tek soru sormazsın sen çünkü.
Tek soru sormak Sezgin.
Ben tek teki halledeyim de sonra bakalım. Sezgin'cim. Ee, muhakkak ki atılan her golün, yenilen her golün önemi vardır. Alınan her puanın, kaybedilen her puanın önemi vardır. Biz hayatımızda bunlarla ilgili o kadar sırat köprüleri geçtik ki iki bin on altıda bir golle gidemedik. Geçen sene iki golle kaybettik. Daha evvel gruplardan yediğimiz attığımız gollerle bir sürü sıralamalar değişti. Dolayısıyla oyuncularıma benim hep ee, söylediğim şey şudur. Meslektaşınızı küçük düşürmeden ayıbı yok. Kim siz, kimler sizi yakalarsa istediği kadar atmak ister. O zaman siz de elinize geçen fırsatları gayri ciddi olarak harcayamazsınız. Ee, bunun dediğim gibi meslektaşınızı e, hiçbir zaman e, üzmeden, yani onu aşağılamadan her türlü oyunu iyi oynayarak, gol atarak e, üç puan almak başka bir şeydir. Ee, özellikle on bire on bölümde zaten kaçırıyoruz. Yani e, dakikalar geçtikçe de rakibin direnci düşecek doğal olarak daha az e, oynadığı için fiziki açıdan. O yüzden ama ben açıkçası başka bir şey daha tembih ettim. Sakın, özellikle Taylan'ı çıkarmak istiyordum ki sarı kartı var diye. Yani bunu oyuncularıma ikinci sarıya yemeyin, aman kırmızıya dikkat edin. Şimdi onlardan da atıldı falan. Ama ben kendi aranıza dikkat edin demeyi unutmuşum.
Başka.
İsim ve kuruluş lütfen.
Ee, Zafer Akyan, e, Giresun Spor yirmi sekiz. Hocam, e, Çotanak Diyarı'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, kırk dört yıl aradan sonra e, Giresunspor'u nasıl buldunuz?
Bir defa benim Galatasaray'a geldiğimde ilk maçım Giresunspor. Yani kura çekildi. İstanbul'da ilk maçım Giresunspor. Bugün hatırlattılar. Benim için önemli bir nostalji. Ama tabii açıkçası bu nostaljiyi yaşayacak ve bunu sevinç haline getirecek bir durumda değilim. Özellikle başımızda dolaşan bu musibetlerin bir an evvel bitmesini diliyorum. Ee, herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, insanlara da sabır diliyorum. Allah başka dert göstermesin ve bu dertte de herkese yardımcı olsun. Maalesef e, Allah beterinden korusun ama açıkçası da üzgünüm. Ama Giresunspor'un benimle ilgili böyle bir anısı var. Ee, açıkçası iyi buldum. Daha da iyi olacaktır. Giresun esasında e, o zamanlar ligin iyi de takımlarından biriydi. Önemli deplasmanıydı buralar. İkinci maçımızı hatırlıyorum. Rahmetli Metin Kurt atmıştı. Bir bir kalmıştık. Zor bir deplasmandı burası. Zaman zaman Galatasaray'dan gelen oyuncular oldu kiralık olarak. Başta Cüneyt olmak üzere. Ee, ve birçok dostumuzun, arkadaşımızın. Ben Demirspor'da Erol Pamuk'la oynadım beraber. Erol abiyle. Ee, o yüzden Giresun lige hoş geldi. Başarılar diliyorum.
Hocam Mahmut Erdoğan, A Spor. E, iki sorum olacak müsaade ederseniz. E, ilk sorum e, ligin
Adaletsiz olur. Oraya da iki soru sorunlar. Neyse peki.
hemen birleştireyim efendim, çok kısaca.
Bir soruyu alalım önce.
E, ligin ilk maçı olmasına rağmen saha kenarında agresif ama saha içerisinde agresif bir Fatih Terim gördük. Bir kesim var ki sürekli oyundan atılmasını bekleyen bir kesim var sizin için. Bu sezon daha sakin ama saha içerisinde agresiflikle devam eden bir Fatih Terim gördük.
Ben sakindim değil mi?
Evet efendim, çok sakiniz.
Evet. Ee, bunu, ben esasında normalde sakinim. Yani soğukkanlıyımdır ama e, tabii doksan beş dakika, doksan altı dakika e, bize dönerse ve o görünen anlarda biz e, bir hareket içinde agresifsek sanki doksan altı dakika agresifmiş gibi bir ifade geçiyor. Hayır, öyle değil. Ama bu sene e, ceza yeme niyetinde değilim açıkçası. Haklı, haksız bunu da yargılamak istemiyorum. E, ben daha doğru olanı seçeceğimden herkes emin olabilir. E, o yüzden benden yan, yansıyan olan, yansıyan ışıkların daha e, akıllı, daha akil, daha sakin olmasında yarar görüyorum. Sahada da agresif bir şey yoktu. Sadece bir hadise oldu. Yani onun dışında ikili oyunda da e, birbirini kaldıran, birbirine centilmence topu atan çok da güzel bir maç geçti. Bir tane küfür, bir tek küfür olmadı. Onu hatırlatayım da. Bir tek küfür. Tek küfür olmadı. Ben en azından ben duymadım. Biz sahanın içinde her şeyi duyarız. Bu çok önemli bir şey. Bunu da iyi ki aklıma geldi. Yiğidin hakkını da vermek lazım. Şimdi dolayısıyla böyle bir durumda e, ben penaltı kaçtığı zaman da penaltı atan arkadaşımı, oyuncumu alkışlayan biriyim. O Fatih Terim daha doğru. O F T'ye dönmek lazım diye düşünüyorum kendi adıma.
Hocam Falcao ve e, Feghouli kadroda olmaya devam edecekler mi? Yönetimin kendileriyle görüşmeleri olmuştu maliyetlerinden dolayı. Siz kullanıyorsunuz. Kullanmaya devam edecek misiniz? E, bir tasarruf olacak.
Ee, gitmelerine oynamaları engel değil hiç kimsenin. Yani böyle bir bizim oyuncumuz tabii ki yeri geldiğinde kullanacağız ama bu arada e, teklif gelirse kimse için e, böyle bir mani yok. E, ikisinden de memnunum. İkisi de bizim değerli oyuncumuz. Yönetimimiz ve başkanımız e, zamanında gerekli açıklamaları yapmıştır. Hep beraber konuşmuşuzdur. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Yeri geldiğinde tabii ki oynayacaklar. Ama yeri geldiğinde de profesyonel hayat neyi gerektiriyorsa yapılacaktır.
Hocam Sezgin Bey'in ikinci sorusu.
Evet, adaleten Sezgin Bey iki dediniz. Biz de size ikiyi verelim.
Uzun süredir yoktu aramızda.
Hocam kırmızı kart olayından sonra
Yoksa?
Uzun süredir hocam, bir süredir ayrıyız kendisinden.
Ha.
kırmızı kart olayından sonra Kerem'e inanılmaz bir destek verdiniz, sarıldınız, onunlaydınız. Bu e, konuda Kerem'e desteğiniz onun haklı olduğunu mu gösteriyor? Bunu sorayım. Bir de Marcao Hocam mutlaka soyunma odasında görüştünüz, konuştunuz hocam. Hiçbir özür dilemedim. Yani yaptığın doğru olduğunu
Marcao soyunma odasında yoktu. Şimdi bunların hepsi benim evladım gibidir. Bundan emin olabilirsiniz. Kızarım da, severim de, yükseliriz de ama orada mağdur Kerem. Öyle mi? Dolayısıyla bir genç çocuğa, bir genç adama e, aleni destek vereceğim tabii. Nasıl destek vermişim? Yani bunun için bir şeyi saklamaya da gerek yok ayrıca. Ee, Yani bizde genç diye kimse ezilmez. Öyle bir hiç yaklaşımımız olmadı. O da onlar gibi bir birey, o da onlar gibi hakları olan bir futbolcu. Marcao böyle bir insan değil esasında. Hiç alakası yok. Yani hepimize sürpriz. Hepiniz Marcao'yu tanıyorsunuz. Gayet sakin, oyunda belki sert, tatlı sert oynuyor ama huy olarak klasik bir Brezilyalı, devamlı gülen, efendim espri yapan, neşeli, bağıran, müzik, böyle bir adam ama işte e, bazen insanın tabii olağanüstü halleri var. Onu da öyle düşünerek yaptığı bir şeyi hafifletmiyorum. Kerem'e bakış açımı anlatırken onu da adaletsiz olarak bir kenara atmak istemiyorum. İkisi de benim oyuncum. Yani yaşı büyük olması, yaşı küçük olana herhangi bir istenmeyen bir şey yapması manasına gelmediğini ifade etmeye çalışıyorum. Sonuç itibariyle şu anda verilmemesi gereken tek karar odur. Gereğini yapacağımızdan kimse şüphe duymasın. Hangi karar çıkarsa çıksın gereği odur bizim adımıza demek. Ama burada biraz daha ileri gidiyorum. Çok sahip çıktınız diye diyorsunuz Kerem'e. İlk özür dilenmesi gereken de Kerem'dir. O bir bizim için bir bireydir. Yaşının küçük olması hiçbir şey ifade etmez. Anlatabildim mi? Yani e, ben yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşlarında takım kaptanıydım.
Hocamız
Buyurun.
çok kısa alalım, çok kısa cevap olsun hocam lütfen.
Sevgili hocam, benim de kısa zaten net iki sorum olacak. Öncelikle Giresun'a hoş geldiniz.
Tek soru alalım lütfen. Çok
Fırat Akyol, Gündem Gazetesi. Birinci sorum, T F F'nin almış olduğu bir karar var. Ee, rakip taraftarlar tribünlere alınmıyor. Bunun için neler düşünüyorsunuz? İkinci sorum ise bu kadro yapısı Avrupa için, gruplara kalmak için veya en azından çeyrek finale yükselebilmemiz için yeterli mi? Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ee, açıkçası T F F'nin rakip taraftarların alınmaması kararının muhakkak bir sağlam dayanağı vardır. Yoksa e, herhalde orada seyahat etmenin sıkıntısı, bir arada olmanın saatlerce sıkıntısı, bir takım şeyler muhakkak ona dayanıyordur. Orada T F F'yi e, suçlamak veya yanlış yapıyor demek ben çok doğru bulmuyorum. Muhakkak sağlam ve dayanılır nedenleri vardır. E, haklılar da ayrıca da. Çünkü e, görüyorsunuz e, serbest diyoruz.
Kimse maske takmıyor. E, aşı olan gelsin diyoruz, kimse aşı olmuyor. Derken haklı olarak e, inanın bana UEFA ve İskoçya hadis, e, seyahatinin e, bir anlatsak size T F F'ye yüzde yüz hak verirsiniz. Nitekim yine gittiğimiz zaman yarın test oluyoruz. İner inmez Danimarka'da tekrar test oluyoruz. Yani onun için T F F'ye de çok fazla çökmeyelim bu konuda. İkinci sorum,
Avrupa.
Avrupa şu andan itibaren e, bizi bir defa biz sekiz Eylül'e kadar bir bekleyin. E, bir ile yedi Eylül biliyorsunuz Avrupa'da bir Eylül'de otuz bir Ağustos'ta bitiyor, bizde yedi Eylül'de bitiyor. Dolayısıyla ben burada da önemli işler yapacağımızı düşünüyorum. Herkesin e, verme durumu olabilir ama transfer etme durumu olmadığı için tüm Avrupa'nın sanki e, bazı şeyler yapacağız gibi. Ama oraya kadar da kafamızda bazı şeyler var. E, tam oynayalım e, Randers'ı da. Oradan sonra daha rahat e, gruplarda ne olur, nereye kadar gideriz bir tahmin yapabiliriz en azından. Ama şimdi tamamıyla e, Danimarka'da oynayacağımız maç ve o bir perşembe ve bu ikiliye odaklanmış durumdayız. E, açıkçası onlar için çok erken.
Başarılar.
Herkese iyi geceler, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Bir fotoğraf alabilir miyim? Nereye gidelim abi? Teşekkür hocam.